Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Bakalım iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiden daha mı kötü olacak? Ne bekliyoruz? Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak kimden başlayalım? Tabii ki de tek göz abi, Big Short Michael Burry'den başlayalım. Bir tane tweet attı. Dedi ki işte enflasyon e, tamam pik yaptı ama bu onun e, tek piki olmayacak dedi. Son piki olmayacak dedi. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında belki aşağı bile düşecek dedi. Ama e, ne olursa olsun hangi terimden tarif ederse dedin Amerika resesyona girecek dedi. Bunu niye böyle kullandı? Çünkü biliyorsunuz birçok videoda bahsettik. Beyaz Saray resesyon tanımıyla oynayıp işte iki çeyrek üst üste negatif e, resesyon e, anlatmayabilir diye seçim politikası <laughs> gereği böyle bir hareket yapmışlardı. E, kelimenin e, terimiyle, anlamıyla, sözlük anlamıyla oynayarak resesyon tarifini e, o şekilde kabul etmediklerini söyleyip e, resesyonda değiliz demişti ama işte burada da diyor ki yani her nasıl tarif ederseniz edin diyor, e, resesyona girecek diyor. Ondan sonra F E D diyor e, işte şey yapacak diyor, e, faizleri kesmeye başlayacak diyor, e, aşağı düşürecek diyor. Ondan sonra tekrar enflasyon çıkacak diyor. Yani buradan ne demek istiyor? Ee, eğer diyor resesyona girersek F E D de hemen diyor e, gene gevşemeye giderse diyor enflasyon tekrar çıkacak yukarıya, ona hazırlıklı olun diyor. Peki iki bin yirmi iki nasıl bir yıl olmuş? Şurada <laughs> görüyorsunuz iki bin yirmi ikiyi. Buralarda başka var mı arkadaşlar? Yok. Yani e, hem şeyin şurası bondlar, yani tahviller, hem de burası hisseler, stoklar. İkisinin birlikte yani burada görüyorsunuz bondlar yüzde on beş ile yirmi arasında eksi yazmış. E, markette işte yüzde on dokuz gibi yazdı. S and P beş yüzden bahsediyorum. Ee, şurada bir yerdeyiz. Yani tarihte yaşayabileceğiniz en kötü yıllardan birini yaşadınız. Ee, geçen de söyledim. Üyelere de geçen söyledim. Hani aslında bu iyi bir şey. Çünkü e, her zaman ne diyoruz? E, en büyük e, fırlamalar her zaman ne zaman oluyor? En büyük çöküşlerden sonra işte e, gecenin en karanlık zamanı güneş tam doğmadan önce oluyor dediğimiz gibi. E, o yüzden bu aslında hem çok iyi bir tecrübe oldu hem de e, işte böyle bir sıçrama için bir fırsat oldu. Peki sıçrayabileceğiz mi? Onu e, göreceğiz. Böyle zamanlarda ne olmuş arkadaşlar? Mesela bakıyorsunuz işte bu düştü, işte yüzde on dokuz küsür eksi kapattı S and P beş yüz.
Genelde böyle çok büyük düşüşlerden sonra e, sıçramalar gelmiş görüyorsunuz ve bu tarz büyük düşüşler bir işte iki bin bir iki bin iki krizinde, iki bin sekiz iki bin dokuz krizinde, işte bin dokuz yüz yetmiş dörtlerdeki o işte e, gene enflasyonun Paul Volcker zamanında, işte e, savaş zamanında e, olan e, bir olayı yaşamışsınız. E, bu sene, yani geçtiğimiz sene e, yatırım dünyasına giriş yapan arkadaşlar, işte aslında bu hem e, iyi hem kötü. Bazılarınızı perişan etti, işte psikolojisini bozdu. E, bazılarınız da burada büyük dersler aldı. E, ve de dediğim gibi bu tarz e, yıllar sonrasındaki sıçramalar için aslında iyi bir noktadan girmiş olabilirsiniz. Bakalım bunu zaman gösterecek. Peki S and P beş yüz yıllıkta işte deminden bahsettiğim gibi yüzde on dokuz eksi yazmış. Yani tarihte bakın, söylediğim seneler haricinde o kadar eksi yazdığı hiç yok. O yüzden böyle rekor düşüşlerin yaşandığı bir yılı geçirdik arkadaşlar. <laughs> İnşallah böyle bir yıl daha geçirmeyiz. Çünkü görüyorsunuz çok perişan etti herkesi. Bütün piyasayı, borsayı, yatırımcıları, en küçük yatırımcıdan en büyük yatırımcıya kadar etkilendi bu piyasadan herkes arkadaşlar. Peki burada işte demin de dediğim gibi böyle çöküşlerden sonra nasıl yükselişler olmuş? Ee, işte mesela average year, positive year, yani ortalama dokuz buçuk e, yükselmiş piyasa, borsa, yani S and P beş yüz e, artı kapattığı zamanlarda ortalama e, işte yedi nokta bir yükselmiş. Negatif e, olduğu zaman on beş, e, yüzde on ve üstü düştüğünde yüzde sekiz buçuk yükselmiş. yüzde yirmi ve üstü düşüşlerde bir sonrakinde yüzde yirmi yedi yükselmiş. Yani ortalamanın neredeyse üç katı yükselmiş arkadaşlar. yüzde on dokuzdayız biz. Hani yirmi çökmedik. Hani yirmi ve üstü çöküş olmadı. Ama belki bu sene içerisinde de diyoruz zaten biraz daha bir mesafe var. Düşme şimdi zaten bakacağız onlara da. Biraz daha düşeri var gibi duruyor. Eğer o düşüş devam eder, böyle yüzde yirmileri de geçersek ondan sonra dönüş böyle bir dönüş olabilir gene. Ama şurada çok enteresan bir şey var. yüzde on ve üstü, yani yüzde on ile yirmi arası düşüşlerden sonraki senelerde genelde sekiz buçuk yükselmiş. Enteresan bu tabi. Ama biz şuna yakınız. O yüzden hani böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Bu tamamen makro mikro ekonominin bize getireceği şeylere bağlı. iki bin yirmi üçte işte biliyorsunuz hesaplar her zaman tutmuyor. Birden işte Rusya Ukrayna'ya dalıyor. Bütün işlerini, rengini değiştiriyor. Zaten patlayacak olan enflasyonu emtia fiyatlarıyla daha da patlatabiliyor gibi şeyler olabiliyor. Bunlar sadece predik, yani tahminler, öngörüler. Bunlar tutacak diye her seferinde bunlar illa olacak diye bir şey yok. Ama olma ihtimali yüksek olan Değerler arkadaşlar. Bakalım hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ondan sonra ne diyorlar hep? Follow the smart money diyorlar. Yani akıllı e, parayı takip et. İşte e, investorları takip et. E, retail küçük yatırımcılarla e, uğraşma. Büyük akıllı parayı takip et diyorlar. Peki akıllı parayı takip etmek ne kadar mantıklı? Bir bakalım. Akıllı para geçen sene bilebilmiş mi? Onu görelim. Bunun ne arkadaşlar? iki bin yirmi iki yılı sonu için e, işte büyük e, babaların tahminleri. Mesela Bank of America demiş ki e, işte iki bin yirmi iki e, sene sonunda dört bin altı yüzde kapatır S and P beş yüz demiş. E, Barclays dört bin sekiz yüz demiş. B M O beş bin üç yüz demiş. Hani en yüksekler e, işte beş bin iki yüz Wells Fargo demiş. beş bin iki yüz demiş. E, peki e, <laughs> S and P beş yüz kaç kapattı arkadaşlar? üç bin sekiz yüz kapattı. Yani demem o ki e, görüyorsunuz smart money dediğimiz, işte institutionlar dediğimiz büyük babalar bile yaklaşamamış bile. Yani bir tanesinin bile tahmini, e, yıl sonu tahmini S and P'nin üç bin sekiz yüzüne yakın değil. Yani en düşüğü kim tahmin etmiş? Yani dört bin altı yüz var, dört bin dört yüz var. Morgan Stanley dört bin dört yüz demiş ama o bile yaklaşamamış üç bin sekiz yüze. Yani e, buradan e, ne çıkarmamız gerekiyor? Öyle e, follow the e, işte smart money ile falan da olmuyor bu işler. Onlar da e, tutturamıyor. Çünkü ne diyoruz? E, marketin ne olacağını, önümüzdeki e, günlerde ne yaşayacağımızı, geleceği görme yetkisi hiçbirimizde olmadığı için hiç kimse bilemez. İşte gördüğünüz gibi en büyük babalar bile hiçbiri bilememiş. Hatta bazıları beş bin üç yüz falan diyenler var yani. beş bin iki yüz diyenler var. üç bin sekiz yüz ile kapattığımız yılda. O yüzden buradan ne çıkarmanız gerekiyor? Her zaman kendi planınızı yapın. Makro mikro ekonomiyi takip etmeyi e, unutmayın. Makro mikro ekonomiyi okuyabilmek en önemlisi. E, bundan da bir tane şimdi hemen <laughs> reklam yapayım. E, atölyemiz, bundan sonraki atölyemiz makro mikro ekonomi üstüne olacak. Mutlaka o atölyeye de hepinizi bekliyorum. İşte böyle e, şeyleri, tahminleri değil de kendi e, çıkardığınız tahminleri, kendi öngörülerinizi tahmin, takip ederek e, daha da başarılı olabilirsiniz. E, bu, bu tarz e, şeylere hiç e, kulak asmazsınız bile. E, gözünüzü bu tarz kirlilik diyoruz, noise diyoruz bunlara. Bu noise'leri kapatır. Kendi e, hesabınızı kendiniz yaparsınız ve tabii ki de bunu e, sürekli gündem değiştikçe yenilersiniz. E, gördüğünüz gibi hiçbiri e, yaklaşamamış bile yıl sonu e, tahminlerinde.
Peki bu ne arkadaşlar? Bu da işte price to sales ratio, yani hala e, fiyatlar, yani e, şirketlerin değerlemeleri yüksek olmasına rağmen e, düşmüş, o bayağı düşmüş olmasına rağmen hala çok fazla yüksek, yani daha bu kadar bile düşebilir e, market demek istiyoruz bu grafikten. Yani evet, e, fazla balondular zaten çoğu. O balonların çoğu patladı ama yarısı patladı. Daha bir yarısı daha var. E, o yüzden gerçek value'larına, gerçek değerlerinden hala çok yukarıdalar çoğu firma. E, o yüzden buradan biraz daha gerileme de gelebilir. Daha bir düşüş gelebilir. Zaten resesyon geldiği zaman ne oluyor? Küçülmeye gidileceği için zaten earnings'ler, yani bilançolar e, perişan gelecektir çoğu firmada. Hele içi boş firmalarda e, iyice e, batık duruma gelecektir. E, resesyon zamanında birçok firma batacak. E, birçok firma çok büyük darbeler alacak. E, o yüzden hani böyle durumlarda bir tüyo vereyim, ne yapılabilir? E, dividend'ı yüksek, yani e, temettü e, firmalarına geçilebilir. Value'ya biraz e, kayıp birazcık da bond tarafından e, şeye kadar, e, ilk yarıya kadar oralarda takılıp ikinci yarıda belki biraz emtiaların e, yükselmesiyle, işte artık piyasanın biraz toparlamasıyla daha farklı asetlere geçilebilir. Evet, yani neymiş? iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiden daha mı kötü olacak, daha mı iyi olacak? Bunu bilemeyiz ama e, tarih e, tekerrür ederse e, işte belli bir noktadan sonra dönüşü güzel olacakmış. E, ama işte daha o dönüşe ne kadar var, ne zaman olur bunu Fed bile bilemiyor. Fed bile ne diyor? Yorum yapamıyor. Powell amca her seferinde ne diyor? Bir sonraki toplantıda e, o zamanki e, kararlarımızı açıklayacağız. Yani toplantıdan toplantıya açıklayacağız kararlarımızı. İlerisi için fazla e, öngörüde bulunmuyorlar. Çünkü bunu bir kere e, daha söylemiştim. E, bunun bir formülü yok, bir hesabı yok. Enflasyonu e, geri çekmenin bir formülü olmadığı için işte çok fazla kemerde sıkıp daha e, tehlikeli yerlere götürebilir. Az kemer sıkıp enflasyonu dizginleyemeyebilir. O yüzden çok zor bir e, görev, çok zor bir e, başarılması gereken şey. Hele stagflasyon e, en belalısı. Stagflasyonu yenmek en zoru çünkü. E, bakalım oraları görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Evet, bakalım ilk e, gün e, şimdilik pre-marketler hafif yeşil gibi. E, bizim bist e, roket açmıştı. Şimdi bugün biraz tabii onun e, geri gelmesini yapıyor. E, bakalım seneyi nasıl kapatacağız? Senenin ilk günleri bu şekilde başladı. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.